Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bu bölümde Oppo Reno 5 Lite'a yakından bakıyoruz. Kutusunu açtığımızda ilk olarak küçük bir kutu karşımıza çıkıyor. İçerisinden sim çıkartma iğnesi, silikon bir kılıf ve garanti belgesi çıkıyor. Devamına baktığımızda Reno 5 Lite'ı görüyoruz. Bana gelmiş olan rengi Aurora moru olarak geçiyor. Işığa göre renk değişimiyle gayet şık duruyor. Devamına baktığımızda 30 wattlık şarj adaptörü, USB tip C şarj kablosu ve son olarak da 3.5 mm uçlu kulaklıkları çıkıyor. Tasarımına ve dış özelliklerine bakarsak telefonun ön tarafı cam ama Gorilla Glass koruması var mı internette bununla alakalı bir bilgi bulamadım. Ama ekranı da çizilmelere karşı korumak için jelatin bir koruyucu mevcut. Çerçeveler ve arka kısımda plastikten yapılmış. Sol ön tarafta tekli kamera düzeni görüyoruz. Arka tarafta ise dörtlü bir kamera düzeni. Boyut olarak baktığımızda Oppo Reno 5 ve hatta Reno 4 Lite ile de benzer. Orta boyutta bir telefon diyebiliriz. O yüzden yine devasa telefon sevmeyenler için ideal bir telefon olabilir. Tasarım olarak bence şık bir telefon olmuş. Arka kapağı plastik ama hissiyat ve görünüş olarak premium bir telefon gibi gözüküyor. Bence Oppo Reno 4 Lite'dan daha şık bir hale gelmiş. Ekrana baktığımızda 6.4 inç 2400'e 1080 çözünürlüğünde 60 Hz'lik bir ekranı var. Ekrana otomatik parlaklıkta maksimum 800 nits'e kadar çıkabiliyor. Güneş altında da bir sorun yaşamadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ekranın genel olarak kalitesi bu fiyatta bir cihaz için bence gayet başarılı. Önceki modele göre de artık ön taraftaki kamera sayısı da 1'e indiği için ekranda daha az yer kaplıyor ve bu sayede de medya tüketiminiz daha keyifli oluyor. Parmak izi okuyucusu da bu telefonda ekran içerisine gömülü bir şekilde yapılmış optik bir parmak izi okuyucusu. Hız olarak da fena değil ama Oppo Reno 5'ten biraz daha yavaş gibi geldi bana. Ama buna ek olarak bir de yüz tanıma özelliği var. Eğer ki parmak izi okuyucusu yavaş gelirse yüz tanıma özelliğinin gayet hızlı ve başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi teknik özelliklerine bakacak olursak telefonda MediaTek Helio P95 bulunuyor. 128 GB hafıza ve 8 GB RAM mevcut. Telefonda bir de SD kart girişi var. Bu sayede 256 GB'a kadar olan SD kartları bu cihaz ile kullanabiliyorsunuz. Ancak enteresan bir şekilde hem işlemci hem de grafik tarafında bu telefon Oppo Reno 4 Lite ile aynı özelliklerde. Neden bir geliştirme yapma gereği duymadılar açıkçası onu çok anlayamadım ben. Oppo Reno 4 Lite ve Reno 5 Lite'ın Geekbench skorlarına baktığımızda çoklu çekirdekte Oppo Reno 4 Lite'ın daha yüksek skor aldığını ve tekli çekirdekte Reno 5 Lite'ın daha yüksek skor aldığını görüyoruz. Bu sonuçlarda birazcık enteresan olsa da iki cihazın da genel kullanımdaki akıcılığına baktığımda gayet benzer bir performans verdiğini gördüm. Bundan dolayı sanıyorum ki yani sadece donanımı için eğer Oppo Reno 4 Lite kullanıyorsanız Reno 5 Lite'a geçmek yani çok mantıklı olmayabilir. Çünkü gerçekten yani neredeyse birebir aynı hızda çalışıyor iki telefonda.
Oppo Reno 5 Lite Android 11 ve ColorOS 11.1 ile geliyor. MediaTek P95 işlemcisi ile gündelik kullanımda pek bir takılma yaşamadan rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Oynadığım oyunları da genellikle rahatlıkla çalıştırabildi. Asphalt gibi ağır grafikli oyunları da rahatlıkla açabiliyor. Tabi bazen oyun oynarken arada kare düşmeleri olabiliyor. Ama genel olarak performansı gayet başarılı. Şimdi gelin bir oyun testi yapalım. 20 dakika boyunca oyun oynadığımızda telefonda ne kadar ısınma oluyor ve ne kadar pil harcıyor buna bakalım. Test başında telefonun pili %100 ve sıcaklık olarak da 31,5 derece. Şimdi PUBG oyunu HD grafiklerde 20 dakika boyunca oynayalım. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, 20 dakikanın sonunda telefonun pili %100'den %97'ye indi. Sıcaklık olarak da 31,5 dereceden 36,4 dereceye çıktı. Genel olarak aldığımız sonuçlar iyi. Telefon çok fazla ısınmadı ve pil olarak da devasa bir kayıp olmadı. Performans olarak da oyunu rahatlıkla takılmadan oynayabildiğimi söyleyebilirim. Ve genel olarak da 28 ila 30 FPS arasında bir performans aldım. Kısacası hem gündelik kullanım için hem de oyunlarda gayet rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir telefon olmuş. Şimdi gelin bir telefonun kameralarına bakalım. Arka tarafta 48 megapiksel 1.7 diyafram açıklığında bir ana kamera, 8 megapiksel 2.2 diyafram açıklığında ultra geniş kamera, 2 megapiksel 2.4 diyafram açıklığında bir makro kamera ve yine 2 megapiksellik bir derinlik kamerası mevcut. Arka kameralara baktığımızda önceki modelde olan ve açıkçası çok da anlam veremediğim iki tane derinlik kamerası yerine tek derinlik kamerası ekleyip ve diğer kamerayı da makro kamera yapmaları daha mantıklı bir hareket olmuş. Ancak geri kalan kameralarda sanıyorum ki özellik olarak Oppo Reno 4 Lite'tan pek farklı değil. Kamerası ile gündüz aydınlık havalarda ve çok sert ışıkta olmadığınız müddetçe sonuçları fena değil. AI görüntü iyileştirme özelliği de var. Bu mod ile fotoğraf çektiğinizde ortama göre renk ve kontrast ayarlaması gibi bir takım yazılımsal işlemeler yapabiliyor. Ancak yerine göre birazcık renkleri fazla satüre ettiği için fotoğraflar doğallığını kaybedebiliyor. HDR olarak da fena değil ama sert ve ters ışıkta tabii ki zorlanabiliyor. Ama bu segment bir telefon için normal olduğunu düşünüyorum. Ana kamera ile normalde 12 megapiksellik fotoğraflar çekiyorsunuz. Ancak isterseniz 48 megapiksel özelliğini açarak daha yüksek çözünürlükte fotoğraflar çekebilirsiniz. Telefonda bir telekamera olmadığı için yakınlaştırma yaptığınızda dijital bir yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. Maksimum 10x yakınlaştırma yapabiliyor. Portre modu da gayet güzel çalışıyor. Kenar algılamasında ben pek bir problem göremedim. Telefonda gece modu bulunuyor. Bu modu kullanarak ana kamera ve ultra geniş kamera ile fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Telefonu elinizde tutarken belli bir süre pozlama yaparak size sonuçları verebiliyor. Ancak isterseniz tripod moduna alarak telefonu sabitleyip aşırı karanlık ortamlarda güzel sonuçlar alabilirsiniz. Video olarak baktığımızda sadece ana kamerası ile 4K 30 FPS kayıt yapabiliyor. Ultra geniş ve ana kamerası ile 1080p video çekebiliyorsunuz. Optik sabitleme olmadığı için 4K video kaydetmek istediğinizde çok fazla hareket ettirmemeniz gerekiyor.
1080p kayıtta ise elektronik sabitleme çalışıyor. Videolara ek özellik olarak süper dengeli modu da mevcut. 1080p titreşimsiz videolar kaydedebiliyorsunuz. Ama elektronik sabitlemeden kaynaklı olarak videolarda birazcık kalite düşebiliyor. Oppo Reno 5 ile gelmiş olan çift görüntülü video kaydetme özelliği de bu telefonda var. Bu modu kullanarak 3 farklı düzende olacak şekilde hem ön hem de arka kamerayla aynı anda video kaydedebiliyorsunuz. Şimdi de gelin bir de ön kamerasına bakalım. Ön kamerasına bakarsak 32 megapiksel ve 2.4 diyafram açıklığında. Genel olarak aydınlık ortamlarda fotoğrafların kaliteleri gayet başarılı. HDR olarak da çok zorlu koşullarda olmadığı müddetçe sonuçları iyi oluyor. Ön kameranın bir dezavantajı sürekli olarak 32 megapiksellik fotoğraflar çekiyor olması. Keşke normalde 10 ya da 12 megapiksele sıkıştırılmış fotoğraflar çekebilseydi ve bu 32 megapiksel özelliği opsiyonel olsaydı. Çünkü 32 megapiksellik fotoğrafların boyutları çok büyük oluyor ve çok fazla öz çekim yapıyorsanız bu boyutlardan dolayı telefonun hafızasını hızla doldurabilirsiniz. Portre modu olarak da güzel sonuçlar veriyor. Kenar algılaması olarak da iyi çalışıyor. Kadrajda iki kişi varken de verdiği sonuçlar bence gayet başarılı. Ön kamerada da gece modu var ve genel olarak gayet başarılı sonuçlar alabiliyorsunuz. Video olarak da ön kamera 1080p 30 fps kayıt yapabiliyor. Ancak video kayıtlarda normalde elektronik sabitleme kapalı. Eğer siz sabitleme özelliğini açarsanız çalışıyor. Ek olarak video çekerken de portre modu özelliği bu kamerada da mevcut. Pil performansına bakarsak da telefonda 4310 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Telefonu kullandığım süre boyunca bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabildiğini gördüm. Ben maksimum 6 saatlik bir ekran açıklığı aldım. Ki bu sürede daha telefonun pili %30'daydı. Çok yoğun kullanmazsanız da tahminimce 2 günü rahatlıkla çıkartabilir. Pil performansı açısından bence gayet tatmin edici. Telefonda bir de 30 wattlık hızlı şarj özelliği mevcut. Bu sayede şarj süreleriniz bayağı bir kısa olabiliyor. Benim yaptığım testte telefonu %10'dayken şarja taktım. 15 dakikada %10'dan %44'e, 30 dakikada %70'e ve toplamda 1 saate yakın bir sürede %100'e geldi. Şarj olma süresi gayet hızlı ve gündelik kullanımda da pil performansının başarılı olması açısından iyi bir telefon olduğunu düşünüyorum. Sonuç olarak bu telefon hakkında benim düşüncem, bu telefonu videoyu yaptığım dönemde 3295 TL civarında satın alabildiğinizi düşünürsek fiyatına göre performansı ve sunduğu özellikleriyle bence gayet güzel bir telefon olmuş. Ama enteresan bir şekilde bir önceki modelden de genel olarak pek bir farkı olmadığı için eğer ki Oppo Reno 4 Lite telefonu kullanıyorsanız yani bu telefonu geçmenin de çok gerekli olmadığını düşünüyorum. Ama başka cihazlardan geçecekler için bu segmentte güzel bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu incelemenin de sonuna geldik. Sizler Oppo Reno 5 Lite hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine tüm merak ettiklerinizi ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. O zaman bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.